Başkanım benim. Başkanım hoş geldin.
Başkanım merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet.
Ardahan'ımızda, Serhat şehrimizde HOÇVAN Yayla Festivalimizin on birinci Yayla Festivalimizde Ardahan Belediyesi olarak bizlere sunduğunuz hizmet için sizlere ve özellikle Onur Hocama çok teşekkür ediyorum. Sizin milletvekili döneminizde de bir çalışmanız vardı.
Evet, evet.
Ben takip ediyorum, gördüm.
Tamam.
Hatta belgeleri de bizde var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu çalışmamızda sizlerin de desteğinizi bekliyoruz Sayın Başkanım.
Bu konu, e, ben bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, iki bin ikide taşımışım.
Evet.
Yani hiç kimsenin haberi olmadan <laughs> taşımışım.
Evet.
E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na e, HOÇVAN Hasköy adıyla bir ilçe kurulması hakkında kanun teklifim gerekçesi ilişikte sunulmuştur. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ikiye dokuz yüz seksen yedi dosya numarası sıfır yedi sıfır iki, tam yirmi bir yıl önce bugün çalışmayı başlatmışız.
Dosya numarası. Böyle bir çalışmayı başlatmışsınız siz.
Neden ilçe yapılması gerekiyor diye gerekçesini de sunmuşum. Çünkü Hoçvan'ın en uzan, uzağındaki bir köyün, köylümüzün gelip e, Ardahan merkezde kamuyla ilişkili işlerini yapması bayağı sıkıntı.
Festival alanında yoğun bir ilgi vardı. Bir imza kampanyası başlattık biz burada.
Ha, onu duydum da onun için evet.
Evet. altı bine yakın imza aldık.
Oo.
Evet.
Yani iki tane Ardahan'ımızı şu anda temsil eden iki milletvekilimiz var.
Halkımıza ciddi bir de şey var, istek talep var.
Birisi İktidar Partisi'nden, birisi Millet İttifakı, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Evet. Birisi de e, evet. Senin?
Onlar artık meclisteki işleyişi biliyorum da onlar da öğreneceklerdir.
Evet.
E, sizlere de tavsiyem, yeni bir kanun teklifi bazı çok süre alır.
Kesinlikle.
Meclis Genel Kurulu'na inebilmesi için, ama bu e, yirmi bir yıldır bekleyen bir kanun teklifidir.
Ama bunu çıkarabiliriz. Kanun teklifidir.
Dolayısıyla işlerini daha kolayla, kolaylaştırır.
Biraz daha işimizi kolaylaştıracak. Evet.
Artık bu görev tabii ki e, sivil toplum örgütlerimizde, buradaki kamuoyu baskısıyla, özellikle HOÇFED'in büyük e, çabasıyla bu görev sizin artık. Ben ben bu dosyayı size teslim ediyorum.
Kesinlikle öyle. Ben bu